İlk karışım aşaması. İkinci aşamamız. Kesim aşaması. Hatalı ürünler burada tekrardan üst makineye atılıp tekrardan preslemeden geçiyor. Kesim aşaması. Kesim aşamalarından sonra tepsilere alıyoruz. Mas boleh masukin dari sini.
Tepsilere dizme aşamasından sonra da ayıklama işlemlerimiz var. Burada yine tekrardan hata ürünleri alıp tekrar pres makinesine atıyoruz. Tekrardan işlemden geçiyor. Temiz ürünler tepside kalıp fırınlama için hazır halde bekliyor. Burası fırınlamaya hazır hale gelen ürünlerimiz. Henüz fırınlanmamış. Devam edelim. Paketleme aşamamız. Buralarda inler plastik, iç plastiklerle paletlerde iç kutulara girmek üzere hazır halde bekliyor. Daha sonra iç kutu, 1 kiloluk kutu ve dış kutu olmak üzere devam ediyor. Dış kutularımız burada paketleme aşamasında. Masih lama ya Mas? Ya. Ya <laughs> lanjut aja. Burası konteyner yükleme alanımız. 40'lık ve 20'lik konteyner hangisi olursa olsun. Buraya gelip yaklaşıp buradan yüklemeye yapıyoruz. Burası fırınlama yaptığımız yer. Fırınlamada gaz kullanıyoruz. Odun fırın değildir. Gaz fırın daha çok tercih ediliyor. Daha kaliteli ürün çıkarabilmek adına bunu kullanıyoruz. Maliyetlerimizin artmasının sebeplerinden birisi gaz kullanmamız zaten. Burada da görüyorsunuz. Yaklaşık 40-45 saat bir fırınlamadan geçiyor. Daha sonraki aşama, üst katta da bir test aşamamız var, onlara da bakalım.
Burası test masamız. Ürünler küp haline gelmeden önce karışım makinesinden ilk gösterdiğimiz makineden geçtikten sonra bu şekle getirip burada deneme işlemini yapıyoruz. Yakıyoruz. Buradan kül oranla gerekli tüm özelliklerini buradan kontrol ediyoruz. Uygunsa üretime devam edip küp haline geliyor. Uygun değilse ham maddeyi değiştirip yola devam ediyoruz. Burada da ham maddenin en son kalite testi diye anlatabiliriz. Daha sonra da tabii burada küp haline geldikten sonra fırınlama işleminden 2 gün sonra ürünlerimizi burada küp olarak da burada tekrar bir test aşamasından geçiriyoruz. Burası yine paketleme alanı. Arka taraf ofis. Yükleme aşamasında tekrar görüşmek üzere.